Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ebu Bekir Vasiti şöyle der: Her bir şeyde teenni göstermek yani aceleci olmamak iyi şeydir. Fakat üç hususta acele etmek gerekir. Namaz vakti gelince namazı vaktinde kılmakta. Vefat halinde ölüyü hemen gömmekte. Herhangi bir suretle bir günah işlenirse hemen tevbe etmekte, acele etmek güzeldir. Ehli hikmetten biri de şöyle der: Kişinin tövbesi dört şeyde belli olur. Dilini lüzumsuz sözlerden, gıybetten, yalandan tutuyorsa, kalbinde hiçbir kimseye ne haset ne de düşmanlık beslemiyorsa, kötü kişilerden uzak duruyorsa, ölüme hazırlanarak geçmiş günahlarına nedamet, pişmanlık duyuyorsa, onlara tövbe-i istiğfar ediyor ve Rabbinin taatına yöneliyorsa. Bir hakime soruldu. Tövbekar olanın tövbesinin kabul edildiğine dair bir alamet var mıdır? Hakim cevap verdi. Evet vardır. Bu alametler dörttür. Kötü kişilerden ayrılması, onlara kendisinde bir heybet göstermesi ve daima salihlerle beraber bulunması. Bütün günahlardan sıyrılması ve her türlü ibadet ve taate yönelmesi. Dünyevi sevinçlerin bütünüyle gönlünden gitmiş olması. Kalbinde daima olarak ahiret hüznünü hissetmesi. Allah'ın tefekkül etmiş olduğu nimetler hususunda endişeden tamamen sıyrılmış olması ve her daim onun emriyle iştigal etmesi. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet edilir. Hiçbir kul yoktur ki ondan mutlaka iki melek bulunmasın. İyilikleri yazan melek kötülükleri yazan meleğe nazaran bir nevi bir amir durumundadır. Kul bir günah işlediği zaman kötü amelleri kaydeden melek ona sorar. Yazayım mı? Öteki cevap verir. Hayır. İşlediği günahların sayısı 5'e çıkınca onları yazmakla vazifeli melek ötekine yine sorar. Yazayım mı? Öteki cevap verir. Hayır, yazma. Bir iyilik yapmasına kadar bekle. Kul bir iyilik yapınca bu sefer iyi amelleri yazmakla vazifeli melek ötekisine şöyle der. Bize bildirildiğine göre bir iyi amel 10 misli ile mükafatlandırılır. Gel şimdi bu 10 sevabın 5'i karşılığında o 5 günahı yok edelim. Kalan 5 sevabı da amel defterinin sevap köşesine yazalım. Bu sırada şeytan bir bağırır ve şöyle der: Adem oğluna ne zaman yetişeceğim?
Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Biliyor musunuz benim ümmetimin müflisleri kimlerdir? Ashab dedi, bizim nazarımızda müflis ne parası ne pulu ve ne de malı olmayandır. Resulullah aleyhissalatu vesselam buyurdu. Benim ümmetimin müflisleri o kimselerdir ki kıyamet günü namazlarıyla, oruçlarıyla ve sair ibadetleriyle gelir. Fakat bu arada kimine sövmüşler, kimine iftira etmişler, kiminin malını yemişler, kimini öldürmüşler, kimini de dövmüşlerdir. Bunun için hak kısas yapılır. Haklarına tecavüz ettikleri kişilere alacakları haklar karşılığında onların hasenatından, yani iyi amellerinin sevabından alınarak verilir. Böylece eğer ona verecek, buna verecek hasenatından bir şey kalmazsa ve da hak alacak olursa bu sefer onların alacaklı olanların günahları alacakları hak karşılığında bu kişilere yüklenir. Sonra da cehenneme götürürler. İşte gerçek müflis bunlardır.